Ya kolay gelsin. Sizi tanıyabilir miyiz? İsim soyadı neydi?
Osman Kızılağaç.
Osman, ne yapıyorsun şimdi burada? Dedektörle.
Ben bunu yaklaşık işte 25 yıldan beri arıyorum.
Evet.
Bugün de şansımıza 4 tane yüzük çıktı. İşte altın gördüğünüz gibi.
Evet.
İşte yazdan düşenlere kışı topluyoruz.
Evet, yazdan düşenler değil mi?
Yani ekmek parası, işte fobi amaçlı.
Evet.
Bu, yani yıllardan beri bu işin içindeyiz. Hani biz de üzülüyoruz yani vatandaşlar düşünmesin ama yani elimizde olan bir şey değil.
Hı. Evet. Evet.
Yani arkadaşım orada bak dalış yapıyor. Bir arkadaşım da orada şu an dedektörle arıyor.
Hı. Hı.
Yani insana tek söyleyeceğim bir şey var. Biraz da dikkat etsinler.
Hı. Evet.
Yani biz de evet düşürmesinler.
Düşürmesinler diyorsunuz.
Yani amacımız bunları işte satıyoruz. Ekmek paramız çıkıyor işte.
Evet.
Ailemize bir geçindiriyoruz.
Evet.
Yani yapacak bir şey yok.
Osman kaç yaşındasın?
40.
Asıl meslek neydi?
Dalgıç.
Dalgıçsınız.
Evet.
Kaç çocuk var?
Evli değilim, bekarım. Ama 20 yıldan beri işte bu ahtapot, altın, ganimet.
Bekarsınız. He he he.
Yani bunlarla geçiniyoruz.
Evet.
Amacımız işte
Lodos'tan sonra mı genellikle dalıyorsunuz?
evet ya çoğunluk hep lodos. Burası zaten hep lodos alıyor, fırtına.
Hı hı, hı hı.
Ama ne kadar çok fırtına olursa lodos, sert hava bizim için iyi.
Evet. Evet.
Yani düşük hava hiçbir zaman iyi değil ama sert lodosla da her zaman bizim avantajımıza.
Hı.
Yani bugünkü ganimet bu. Yaklaşık 4 milyarlık bir hazine bulduk bugün.
4000 lira mı yapar ortalama?
Evet, ortalama. Evet, 22 ayar çoğunu. 3'ü 22 ayar, 18 ayar, 10, 14 ayar.
Hı hı. Hı hı.
Yani kısa günü kere artık.
Evet, evet.
Yarın cumartesi pazar şey var, yasak var.
Evet.
Pazartesi yine devam dalışa.
Değil mi? Evet.
Elimizden geldiği kadar.
Sezonda ne kadar? Yani kaç ayda alıyorsunuz böyle Osman?
Yani yaz kış dalıyoruz işte. Bu sene bulduğum 30 tane olmuştur toplamda.
Hı hı. 30 tane. Evet.
Evet, sezonda da buluyoruz işte. Ama biz en çok sezon sonu bekliyoruz.
Evet.
Sezon sonu geldiği zaman bizim için bir bayram havasına giriyor işte.
Evet.
Yani biz istiyoruz ki turizm daha güzel olsun.
Evet.
Turistler daha çok gelsin. Daha çok altın düşsün.
Evet. Peki. Osman şurada bir iki kare fotoğraf.